Apaçık ve anlaşılır şekilde gönderildiği söylenen Kur'an, ister biçim, ister kapsam ve ister içeriklik bakımından olsun, her yönüyle apaçık olmaktan, anlaşılırlıktan uzaktır. İslamcılar, İslam'da din adamına gerek yoktur, derler. Gerekçe olarak İslam'ın, Tanrı ile kul arasında aracı kabul etmediğini, herkesin Tanrı ve peygamber buyruklarını, örneğin Kur'an'ı öğrenip, yaşam düzenini ve ibadetini bunlara göre sürdürebileceğini ve esasen Kur'an'ın apaçık bir kitap olduğunu söylerler. Oysa söylediklerinin gerçeklerle ilgisi yoktur. Çünkü hiçbir din, İslam kadar Tanrı ile kul arasında aracılık yapacak bir sınıfa gereksinim duymaz. Şu bakımdan ki, İslam'da kişilerin, kendi başlarına Tanrı ve peygamber buyruklarını okuyup anlamalarına imkan yoktur. Çünkü Kur'an, her yönüyle apaçık ve anlaşılır olmaktan çok uzak bir kitaptır. Daha doğrusu, ne anlam, ne biçim, ne düzen, ne de içeriklik bakımından apaçık değil, aksine hemen her yönüyle kapalılıklarla, anlaşılmazlıklarla doludur. Surelerin ya da ayetlerin sayısının ne olduğu, ilk ve son ayetin hangisi olduğu, surelerin başında bulunan başlangıç harflerinin ne olduğu, ayetlerinin ne kadarının indirildikten sonra kaldırıldığı, yani nesholunduğu, hangi ayetin Mekke'de ve hangilerinin Medine'de indiği ve benzeri gibi daha nice sorunlar bir yana. Ayetlerin büyük bir çoğunluğunun ne anlamlara geldiği hususu, hep apaçık nitelikten uzak olup, Kur'an'ın apaçık olduğu iddiasıyla zıtlık arz eder. Kur'an'ı okurken, daha ilk surenin ilk ayetlerinden itibaren kendinizi, apaçık olmaktan uzak hükümler ve deyimlerle karşı karşıya bulursunuz. Bundan dolayıdır ki, Kur'an bilimcileri arasında, daha ilk anlardan itibaren Kur'an ayetleriyle ilgili hemen her hususta, derin görüş ayrılıkları doğmuştur. Hatta bazıları, örneğin Batıniye mensupları, Kur'an'ın ancak tevil yoluyla, yani okunuşundan ya da bilinen anlamından farklı anlama sokularak anlaşılabileceğini öne sürmüşlerdir. Daha doğrusu, her şeyin meydanda olan bir dış görünüşü, buna karşılık bir de gizli olan iç görünüşü olduğunu, durumun Kur'an bakımından da böyle olduğunu söylemişlerdir. Ancak, tevil yoluyla iş görmenin, ortaya farklı bir Kur'an uygulaması çıkaracağı korkusunu yaratmış ve bu nedenle batınilerin akidelerine itibar edilmemiştir.
Bununla beraber, Kur'an ayetlerinin ne anlama geldiği konusundaki görüş ayrılıkları günümüze dek süre gelmiştir. Kısaca fikir edinebilmek için bazı örneklerle yetinelim ve önce Kur'an sözcüğünden başlayalım. Kur'an sözcüğünün kökeni, anlamı. Kur'an'ın ne zaman, ne şekilde indiği konusundaki anlaşmazlıklar ve tartışmalar. Kur'an'ın apaçık olmaktan uzaklığı, Kur'an sözcüğünün apaçık olmamasından, daha doğrusu köken ve anlam bakımından tartışmalı bulunuşundan başlar. Çünkü bu sözcüğün nereden geldiği ve esas anlamının ne olduğu belli değildir. Şu bakımdan ki, bir kere Kur'an sözcüğünün Arapça değil, yabancı kökenli olduğu kabul edilir. Fakat kökeninin ne olduğu tartışmalıdır. Kimileri Süryanidir der, kimileri Arami, kimileri de İbranidir diye direnirler. Kökeninin ne olduğu bir yana, Kur'an sözcüğünün ne anlama geldiği de ayrıca tartışma konusudur. Yazılı bir şeyi okumaktan tutunuz da, ezberden okumak, bildirmek, toplamak, uyum içinde olmak ya da birbirine eklemek gibi anlamlara varıncaya kadar çeşitli açıklamalara başvurulur. Kur'an'ın ne zaman, nasıl ve ne şekilde indiği hakkında da açıklık yoktur. Ramazan ayında indiğini belirleyen ayete karşılık. Bakınız, Bakara Suresi, ayet yüz seksen beş. Kadir Gecesi indiğine işaret eden ayetler de vardır. Bakınız, Kadir Suresi, ayet bir beş. Bakara ve Kadir surelerinde şöyle yazılıdır. Ramazan ayı, Kur'an'ın indirildiği aydır. Bakara Suresi, ayet yüz seksen beş. Doğrusu, biz, Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Suresi, ayet bir beş. Kadir Gecesi, bir aylık bir süreyi kapsayan Ramazan ayının bir gecesi olduğuna göre, Kur'an'ın bir ayda mı, yoksa bir tek gecede mi indiği belli değil. Diğer yandan, bu iki ayetteki açıklama dışında, mübarek bir gecede indiğini içeren, fakat bu mübarek gecenin ne olduğunu bildirmeyen ayet de var ki, şöyledir. Apaçık kitaba andolsun ki, biz onu, Kur'an'ı mübarek kutsal bir gecede indirdik. Duhan Suresi, ayet iki üç. Bu mübarek gecenin, hangi gece olduğu belirtilmiyor. Yorumcular, mübarek gecenin Kadir Gecesi mi, yoksa Beraat Gecesi mi olduğu hususunda tartışırlar. Hatırlatalım ki, Kadir Gecesi Ramazan ayının kesin olarak bilinmeyen bir gecesidir. Beraat Gecesi ise, Şaban ayının on beşinci gecesidir. Oysa ki, hem Kadir Gecesi, hem de Beraat Gecesi, her ikisi de mübarek gecelerden sayılır.
Kadir Gecesi'nin mübarek oluşu, Kur'an'ın Kadir Suresinde anlatılmıştır. Güya bu gece, bin aydan hayırlıdır, esenlik doludur ve bu gecede Tanrı'nın izniyle melekler ve Cebrail her iş için iner dururlar. Kadir Suresi, Ayet bir beş. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu pek bilinmez. Şu bakımdan ki, İslam takviminde dokuzuncu ay olan Ramazan ayının son on gününün gecelerinden biri Kadir Gecesi'dir. Söylendiğine göre, Muhammed kendisine, Kadir Gecesi hangi gecedir, diye sorulduğunda, Kadir Gecesi'ni, ayın son on günlerinde, tek rakamlı gecelerinde araştırınız, diye yanıt vermiş, böylece işin içinden çıkılmaz bir durum yaratmıştır. Nitekim İslam yazarları, Ramazan'ın on beşinden sonraki tek gecelerden birinin Kadir Gecesi olduğunu söylerler. Bu nedenle bazıları bunun on yedinci ya da on dokuzuncu gece olduğunu iddia ederler. Ebu Said Hudri'ye ve Şafi'ye göre yirmi birinci gece, Hanefi'ye göre yirmi yedinci gece, İmami'ye göre on dokuzuncu, yirmi birinci ya da yirmi üçüncü gecelerden birinin Kadir Gecesi olması gerekir. Söylemeye gerek yoktur ki, bütün bu kargaşalıklar, Kur'an'daki "Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi indirdik. Kadir Suresi, Ayet bir" şeklindeki sözlerin hiç de apaçık nitelik taşımamasından doğmuştur. İslamcılar, bu kargaşalığı bertaraf etmek amacıyla, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunun gizli tutulmak istendiğini, bu gecenin açıklanmamasında hikmet yattığını, çünkü aksi takdirde, yani Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunun belirtilmiş olması halinde, Müslümanların ifrata kaçarak, Kadir Gecesi'ne tapmaya kalkışacaklarını, oysaki bunun İslamiyet'te bağdaşmadığını söylerler. Söylerken de, mantık kurallarını zorlayıp, akıl sahiplerini kandırdıklarını sanırlar. Beraat Gecesi'ne gelince, bilindiği gibi bu gece, İslam takviminde sekizinci ay olan Şaban ayının on beşinci gecesidir. Ve öylesine mübarek sayılır ki, bu geceyi Müslümanlar taat, taat sözcüğü, Tanrı buyruklarına uymak anlamındadır. Ve ibadet ile geçirirler ve günahlarının Tanrı tarafından bağışlandığına inanırlar. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis hükmüne göre, Muhammed, Beraat gecesinde Tanrı'nın göklerin alt katına indiğini, oradan insanları çağırdığına ve çağırmakla onların günahlarını bağışlamak istediğini bildirmiştir. Neden dolayı yüce ve her şeye kadir bir Tanrı'nın göklerin üst katından seslenemediğini, bu işi yapmak için göklerin alt katına inme zorunluluğunda kaldığını anlamak kuşkusuz kolay değil.
Fakat her ne olursa olsun, durum bu olunca, bu iki mübarek geceden hangisinde Kur'an inmiştir diye sormak doğaldır. Yine bunun gibi, soru sorma ihtiyacını gerektiren şöyle bir durum var. Muhammed'in söylemesine göre Kur'an, ayetler halinde ve parça parça inmiştir. Bu iniş yirmi üç yıl sürmüştür. Eğer bu böyle ise, bu takdirde Kur'an'ın Ramazan ayında, mübarek gecede ya da Kadir gecesinde inmiş olması ne demektir? İniş süresi yirmi üç yılı bulan bir kitap, bir tek gecede ya da bir ayda nasıl inmiş olabilir? Bu sorunun yanıtını, apaçık olduğu söylenen Kur'an'da bulmak mümkün değil. Bu konuda hadislere başvurmak gerekiyor. Bu nedenle ortaya çeşitli yorumlar çıkmakta. Bunlardan biri şöyle. Güya Kur'an, Ramazan ayında, Kadir Gecesi'nde, dünya göğünün birinci katına toptan inmiş ya da inmeye başlamış olup, oradan, zaman ve olayların gereğine ve Tanrı'nın dilemesine göre, ayetler halinde Muhammed'e bildirilmiştir. Görülüyor ki, Tanrı'nın yeminler ederek, apaçık bir kitaptır, dediği Kur'an'da, bu kitabın ne zaman indirildiğinin apaçık bir şekilde açıklanması yok. Açıklama şöyle dursun, tartışma yaratacak bir ortam var. Bundan dolayıdır ki, yorumcular, kitabın indirilişi konusunda işin içinden pek çıkamazlar. Kur'an'ın Kadir Gecesi indiğini benimseyenler çoğunlukta görünür. Bunlardan bir kısmı da, Kur'an'ın ilk ayetleri Kadir Gecesi nazil olmuştur diyerek, diğer ayetlerinin başka gecede indiğini anlatmış olurlar. Biraz ileride belirteceğimiz gibi, durum, Kur'an'da yer alan sureler ve ayetler için dahi, apaçık olmaktan uzaklık bakımından aynıdır. Kur'an'ın başlangıç sözcükleri olan Besmele'nin ayet olup olmadığı ve namazda sesli okunup okunmayacağı konusundaki anlaşmazlık. Kur'an'ın başında yer alan Fatiha suresi, Bismillahirrahmanirrahim sözcüğü ile başlar ki, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Besmele diye bilinir. Rahman sözcüğü, yeryüzünde nimetini herkese, her yaratığa veren Allah anlamına gelir. Rahim sözcüğü ise, ahirette nimetlerini sadece müminlere veren Allah anlamındadır. Mümin demek, Tanrı'ya inanmış olan kişi demektir. Fakat Kur'an'daki Tanrı'nın söylemesine göre İslam'dan başka gerçek bir din olmadığına göre, Rahim sözcüğünün karşılığının, ahirette sadece Müslümanlara nimet veren Allah şeklinde anlaşılması gerekir.
Anlaşılan o ki Tanrı, insanları yaratmış ve onlara yeryüzünde nimetler vermiştir. Fakat bu kullarından kendisine inananları, yani Müslümanları üstün saymış ve onlara ahirette özel işlem yapmayı, nimetler vermeyi kararlaştırmıştır. Buna karşılık diğerlerini, yani müşrikleri, Yahudileri ve Hristiyanları, hep gazaba uğramışlardan, sapmışlardan saymış, cezalandırılmaya layık bulmuştur. Söylemeye gerek yoktur ki, Muhammed'in Tanrısı, daha bu ilk sözleriyle insan aklını içinden çıkılmaz anlaşılmazlıklara sürüklemiş görünmektedir. Çünkü insanları Müslüman ya da kafir yapan doğrudan doğruya Tanrı'nın kendisidir. Örneğin, Allah kimi doğru yola koymak isterse, onun kalbini İslamiyet'e açar. Kimi de saptırmak isterse kalbini dar ve sıkıntılı kılar. Allah inanmayanları küfür bataklığında bırakır. En'am Suresi, ayet yüz yirmi beş şeklinde konuşmak suretiyle bu keyfiliğini ortaya koymuştur. Bu aynı Tanrı, İslam'a soktuklarını ahirete alıp nimetlere boğmakta, saptırdıklarını küfür bataklığında bırakmaktadır. Söylemeye gerek yoktur ki, bu sözler çelişkili olup, anlaşılması olanaksız bir sonuç yaratmaktadır ki, o da Tanrı'nın, hem kişiyi kafirliğe sürüklemesi, hem de kafirdir diye cezalandırmasıdır. Diğer yandan, Besmele'nin ayet olup olmadığı, namazda sesli olarak okunup okunamayacağı konusu da tartışmalıdır. Çünkü bir kere Besmele, Bismillahirrahmanirrahim şeklinde olmak üzere, Kur'an'ın her suresinin başında yer almıştır. Bunun tek istisnası Tevbe suresidir. Buna karşılık Neml suresinin otuzuncu ayetinin içinde Besmele yer almıştır. Neden dolayı Tevbe suresinin başına konmamıştır da, Neml suresine ayet şeklinde girmiştir, bilinmez. Fakat bilinen şu ki, Müslümanlar için her işe besmele ile başlamak koşuldur. Çünkü Muhammed, besmele ile başlamayan her iş güdüktür, demiştir. Namaz kılmak da ibadet şeklinde bir iş olduğuna göre, ortaya namaz sırasında besmele okuma sorunu çıkar. Ancak, namazdayken besmelenin sesli okunup okunmaması konusunda anlaşmazlık vardır. Anlaşmazlığı yaratan şey, besmelenin ayet niteliğini taşıyıp taşımadığına dair mevcut olan diğer bir anlaşmazlıktır.
Fıkıh mezheplerinden ve fıkıh bilginlerinden bazılarına göre, surelerin başında yer alan besmele, ayet değildir. Sadece Neml suresinin otuzuncu ayetinde geçen besmele ayettir. Örneğin, İmam-ı Ebu Hanife'nin başında bulunduğu fıkıhçılara göre durum budur. Bu nedenle onlara göre, besmelenin namazda sesli olarak okunmaması gerekir. Buna karşılık İmam Şafii'nin başını çektiği bir başka grup, besmeleyi ayet niteliğinde sayıp, namazda sesli olarak okunması gerektiğini savunurlar. Kur'an'da her şeyin apaçık kılındığını söyleyen Tanrı, neden dolayı besmele şeklindeki ilk sözleriyle apaçık olmaktan uzak ve tartışma yaratıcı durumlara vesile olmuştur bilinmez.